Merhaba sayın arkadaşlarımız. Bu videoda MTD 650 ve GTD 650 hatlarımızı karşılaştırıp ve aralarındaki farkları inceleyeceğiz. Önceden anlattığımız gibi GTD hattımızda APGM 900 yuvarlak ve oval hamur açma makinemizi kullanıyoruz. Dolayısıyla bu hattımızda artan hamur bulunup ancak yuvarlak ve oval lavaşlar için bu hattımızı tavsiye ederiz. Öte yandan MTD hattımızda APM 250 kare ve dikdörtgen hamur açma makinemizi kullanıyoruz. Dolayısıyla bu hattımızda artan hamur bulunmuyor ve kare ve uzun lavaşlar için en uygun hattımızdır. Her iki hattımızın eni 110 santim, uzunluğu 6,5 metre ve kullandığımız fırının yüksekliği 230 santim. Dolayısıyla hatlarımız çok yer kaplamıyorlar ve fırınımız 3 katmanlı ısı yalıtım sistemine sahip olduğu için doğalgaz tüketimi çok düşüktür.